Daha önce gördün mü böyle şey? Yok abi. <laughs> i̇lk defa evet, abi. İlk defa görüyorum. Ben size... Evet, Vallahi ilk defa gördük abi ya bunlar ne? Vallahi ilk defa gördük abi. Harbi ilk Çoğu da öldü zaten. Şimdi çoğu da arabalar ya, öldürdü. Abi. E neden de olmuş. Güzel şey. Ne Emin alışmayız. Ulan çık lan. Şu arabalar öldürmüş abi. <laughs> Nedendir Yaşar Bey? Vallahi bunu tarihini bilmiyoruz. Her sene bu günlerde yani bu aylarda e, böyle yoğunlaşırlar son günüdür yani bunların yaşam açısından son günüdür. Yok, yok.